Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber Yasnaya'da bulunan polis binasının lootlarıyla win almaya çalışacağız ve gerçekten işimiz çok çok zor olacak. Eskiden bunu denemiştik ama win alıp alamadığımızı gerçekten hatırlayamıyorum şu anda. Direkt çatıya indim, lootlanmaya başladım. Hani bu gibi challenge'ların zorluğu şuradan. En başta lootlanıyorsunuz, oyun sonuna kadar bir daha hiç loot alamadığınız için işte mermi bakımından ne bileyim işte kittir, enerjidir, bunlar bayağı sıkıntıya sokuyor ama inşallah win alacağımızı düşünüyorum. Burada tam sana geçeceğim. Pompalı ile işim yok kardeşim. Yani bir türlü alışamadım ama çift MP7 alınır. Yani fazladan şey olmaz. Orada durur. Oldu da mermilerin biterse falan kullanırız. Bir tane zaten yakıt aldık. İkincisine gerek yok. Bu arada bir sağlık malzemesi diyecektim. Önüme bir tane kit attı. O da güzel oldu. Bomba var. Şurada lazer çıktı. Dürbün olarak da nasıl kullanırız? Şöyle kullanırız ama ya Thompson'ı ya M7'yi bırakmam gerekecek arkadaşlar. Çünkü bir tane yakın temas silahı çok da hoş olmayacaktır. Hiç dükkan jetonu vermedin. Kardeşim bir tık dükkan jetonu alırım ya. 8-10 tane bile olsa daha sonradan çok işime yarar. Şöyle yaptım. Hologramı bıraktım. 4x var orada. Onu da alacağım zaten. Aa, çantada yer kalmadı. Arkadaşlar çantada yer kalmadı. Ama manevra cihazı var. Onu alırsın herhalde. Al lan şunu. Tamam aldı. Onu yer kaplamaması lazım zaten de. Çantasız daha da kötü olacak ki. Burası bir de alan dışı kalacak muhtemelen. Allah'ım inşallah en alt katta çanta vardır. Yoksa 2x daha zor yani işimiz. Evet, bir seviye çanta bulduk. Çok güzel dükkan jetonları da bıraktı buraya. Size loot'un son halini göstereceğim zaten arkadaşlar. Merak etmeyin, şu an her yere bakmaya çalışıyorum. Şu enerjiyi aldım. Daha fazla aynı mermi şeylerinden almaya gerek yok ama belli ki iki silahımız böyle olacak arkadaşlar. Thompson ve M762 olarak kalacak gibi duruyor. Şimdi buralardan neler alamamıştık? Hepsini bir geri alayım. Üst katta zaten bir şey bıraktığımızı hatırlamıyorum. Ama yine gidip kontrol edebiliriz açıkçası. 7 mermiyi de ver abicim. Toplamda 15 tane dükkan jetonu var. Nasıl yapsak bilemedim ki. Bu dükkan jetonlarıyla gidip M416 falan mı alsak diyeceğim ama çok saçmalamış oluruz bence. Herhangi de bilinmeyen dev varlık geldi. Şuraya hiç gitmedim ha. Mod geldiğinden beri orada bir animasyon falan muhabbeti varmış ama hiç gidip bakmadım, yemin ederim. Merak bile etmedim yani. Şu lazeri bıraktım. Loot'umuzun son hali bu şekilde arkadaşlar. 4 tane el bombası bulmuşum, ey maşallah. Şu otomatik toplamayı bir kapatalım. Buradan tabii ki şey yapacağız arkadaşlar. Etkinlik bölgesini rush'a çıkacağız ama adam akıllı bir araç versen çok daha iyi olurdu. Yok mu lan buralarda araç? Genelde buggy falan koyuyordu da. Tamam, bu motosikleti atlayayım. İleride değiştiririm. Bu arada sizler de tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir canlar. Vallahi arkadaşlar şöyle garajın oraya kadar geldim. Burada bir buggy var ama buggy'yi de almayacağım. Aşağıda çatışan birilerini duydum ya.
Bize buradan kill çıkar. Aynen. Aa, AFK biri varmış. Bot ona sıkmaya çalışıyordu. Tamam, güzel güzel güzel. Hemen kill'i de çektim. 2 kill geçerken yazmış olduk. Vallahi var ya şu an aşırı sevindim. Bir moral motivasyona ihtiyacım var zaten arkadaşlar. Onu da bulmuş oldum diyebilirim yani. Oğlum çok felaket kasmaya başladı bir. Adamlar dışarıda açıkta ne alakası var bilmiyorum. Dur onları yakalarım ha. Aa, burada adamlar var. Arkadaşlar tam sağımda. Daha dikkatli gireceğim. Ölmek istemiyorum yani. Geri gelmez ölürsek loot'a çökecek herif. Şuradan bir bakmaya çalışalım. Oradasın. Nasıl gireceğim yakınına? Hayır, gördü beni herhalde. Kardeş, benimle oynama. Geliyorsan gel. 4 tane bombam var ama nasıl kullansam bilemedim. Yaklaşacağım ya. Arkadaşlar bu herifin dibine girip tam bu işi halledeceğimizi düşünüyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bu gitti. Arkaya bir tane arkadaşı geldi ama nereye düştü lan o? Aha. Tamam, bu da gitti. Şunun kilini çektim. Mermileri öyle bol keseden harcıyoruz ama boş beleş. Yumrukla alabilirdim yani soldakini. Sıkıntı yok. Dışarıdakilerin hepsi gitti mi? Onu görmem lazım abi. Bu açıdan gelen giden var mı diye bir bakmam lazım diyecektim. Tek bir tane yedi düştü lan herif. Kilini de çekeriz. Tarasam belki onu da düşürdüm mü? Taramak istemedim. Niye bilmiyorum. Psikolojik olarak şu an kendimi etkinlik bölgesine hazır hissetmiyorum ama dur halledeceğim. Bir yaklaşalım. Şuraya çıkacağım. Aynen. Kendimizi güvende tutalım abi, değil mi? Bak şimdi yine karşıdan sesler alıyorum. Bu herif yukarı çıksa böyle bir bomba yer mi? Süreli. Aynen. Aynen. Hadi. Evet. İşte bu ya. İşte bu ya. Bombaları böyle kullanacaksın kardeşim. Şuraya çıktım. Sen oradan millete ne yapmaya çalışıyorsun abicim diyeceğim. Niye HS gitmiyor? Düştü ama yani hep kafasına doğru yönlendirdim ki. Adam şuna sıkmaya çalışıyordu muhtemelen. Aha. Ben çekerim onu. Çekemedim abi. Çekemedim. Kendi kilimi vermeyeyim bari, dur. Arkadan ses alıyorum. Geliyor. Gel bakalım birader. Girdi bir. Oğlum bot bu. Bot bu. Burak sakin ol. Sakin ol. Şunu yumrukla bir indir hemen. Tamam mı? Bu 7 8. kilimiz olacak inşallah da. Adam kaçtı lan. Vallahi adam kaçtı. Şurayı beklemiyordur. Hadi.
Buraya düşerse işim çok rahat olacaktı da. Aha. Sen ne yapıyorsun kanka? Çok büyük hataydı. Bu herif tam önümde de. Buraya gelmesini bekleyeceğim ya ben onun. Hayır, arkadan biri görse böyle oturmuş şekilde o beni çok rahat indirebilir. Bir. Tamam. Geri bir düş kardeşim sen. Yapma. Al işte ya. Al işte ya. Kaçırdık adamı. Vallahi kaçırdık. Hayır, orası o zaman iki kişi miydi? Anlamadım ki. Bir gösteri ver birader. Bana mı deniyor? Vallahi anlamadım. Böyle dümenden bir bakıp geri çekildi ama. Soldaki herifle beraber oturmuş. <laughs> Uzaktakileri darlıyoruz ya. Şaka gibi olay. Bu adam sonunda kardeşim. Bomba çeksem boşa boşa çekmiş olacağım gibi geldi de. Tamam. Hadi. Hadi ulan. Selamun aleyküm. Sen de beklemiyordun değil mi bunu kardeş? Vallahi çektim bunu da. Sağ tarafa bombalar gidiyor. Orayı nasıl görebiliriz? Aslında bir saniye. Şöyle yapsam orayı yine görebiliyorum ki. Adam şurada. Çok iyi molotof. Çok iyi molotof. İndim, hemen indim. Yanacağım yoksa. Tamam. Kardeş elinde pompalı mı vardı ya? Gitti, bu da gitti abi. Evet, pompalı varmış bu arada da. Çok iyi yakaladık. Bir enerji basacağım. 10 kill mi? Huu. Vallahi var ya, efsane ilerliyoruz. Bu arada ölsem ne olacak lan? Ben burada bu kadar rahat davrandım ama. Hani ölsem loot gidecek. Adamlar loot'a çökecek. Ben geri dönüp kalanını alabilirdim en fazla. Ya da gideceğim yine polis istasyonuna. Oradan pompalı falan bırakmıştık ya ardımızda. Onu ancak alabilirdik. Neyse, ölmedik. Allah'a şükürler olsun. 11 kile kadar da geldik. Aracımız arkada bir yerdeydi. İçeriği komple temizlediğimiz için şimdi araca bineceğim. O kaldırmanın orada hala birileri olduğu için gideceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Canlar, kaldırma kısmına baktım. Kimse yoktu. O yüzden hemen yönümü şuradaki markete doğru çevirdim. Tamam mı? Geleyim dedim, buradan 7.62 falan şimdiden alayım. Daha sonradan unutuyoruz. Yani market kalmıyor haritada. Şöyle yaptım. Bedava enerjilerimi alıyorum. 120-180 tane çeksek bundan şu anlık en azından idare eder. İki kitimiz var. Şuradan enerjiler de geldi.
Başka alabilecek bir şey göremiyorum diyeceğim. Çantada zaten yer yok diyor. Onu alayım kanka ya. Oha, sadece bir tane bıraksaymışız yetiyormuş zaten de. Tamam, güzel oldu. Mermiyi de arttırmış olduk. Bir alana bakacak olursak Pochinki'den Toki yapılabilir gibi duruyor. Canlar, yanlış duymadıysam Pochinki dolu gibime geliyor, tamam mı? Ya kilisenin oradalar ya şu solundaki mavi evdeler ya da kaldırmadalar artık. Üçünden biri. Zaten başka yer kalmadı. Ah bak mesela şuradan sıkmaya baş... Aha. Dur o buggy. Bir çatıya çıkayım. Net göreyim de. Garanti olarak alalım killleri arkadaşlar. Boşa gitmiş olmasın ya da kendime hedefleri çevirmek istemiyorum açıkçası. Kime sıkıyor olabilirsin? Ben bu herifi nasıl daha iyi bir açıdan görebilirim ki? Şöyle sağa geçsem. Şu mavi eve geçsem. Ulan çok saçma hareketler yapıyorum ama. Umarım başıma bela açmıyorumdur. Yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Sıkıntı yok. Canım gitse de sıkıntı yok. Şuraya çıkacağım. Sakın şeyin süresi bitmesin diyecektim. Gitti. Tam laf ağzımdaydı da. Allah'tan adam burada değil, çıkmış yani. Gittiğini görüyorum da. Bir şey yapamıyorum sadece arkadaşlar. En fazla yapacağım şu, o herifi takibe almak. Burada bir tane araç bırakmışlar da ne fight çıkmış be kardeşim be. Yani sözlü adamı takibe alacaktık. Toki kadar geldik ve dolu. Dolu dolu dolu. Burası değil ama. Şimdi biri geliyor. Du yana girdi. Dur çatıya çıkayım ben. Çatıdan bu aşağısı daha iyi gözükecektir. İnşallah pusa neden yoktur ha. Direkt daldık ama. Tamam. Şu arka değil de ön tarafımın bayağı kalabalık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sadece pusucu herifler gibi. Az önce ses veriyorlardı bak. Ateş ediyorlardı. Şimdi gram ses yok. Aha. Birader sen ne yapıyorsun ya? Sağdaki adamın yeri belli. Ona bir bomba gidecekti de. Son anda yer değiştirdi. Halen aynı yerde misin lan yoksa? Tamam. Aha. Gel bakalım. Gel ulan. Bomba çektim, lütfen duymamış ol. Lütfen diyorum bak. Duymuş. Aa. Soldaki kendi kendini uçurdu. Bu oraya geçiyor. Arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Hadi. Tamam. Nerede? Nerede lan bu? Arkadaşlar. Aha. Tamam. Sıkıntı yok. Bir iki dönmem lazım.
İki kişi geliyorlar lan. Hayır. Tamam. Bir tık arkaya. 4 kişi ya bu ekip. Canımı fullleyip döneceğim. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Oo, orada kalsam ölmüştüm bu arada. Çünkü çok ilginç sesler geldi. Yani kapıdan gireceklerini arkadan falan dolandı bir tanesi. Tansiyonum çıktı. Düştü mü? Ne oldu? Bir şey oldu. Sakin ol Burak. Sakin ol. Kendimi kaptırdım ya orada. Ya bunları tek tek böyle çekebilecek pozisyon yakalamalıyım. Yani indirdiğimi tak diye kilini çekmeliyim diye düşünebilirsiniz ve iki baygın mı lan? Bir baygın. Bir baygın. Böyle bir projem var yine kafamda. Sürekli yer değiştiriyorum. Umarım bu başımıza iş açacağımız anlamına gelmez. Tamam mı? Çık şuradan. Tam karşımda kalacaklar. Aha arkadan da sıkıyor. Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Atamadım. Bombayı da atamadım. Aha. Sonunda birini çekecek pozisyon yarattık. Tamam. Oha. Burası ikiymiş ya lan. Burası nasıl ikiymiş? Şöyle bıraktım bombayı. Tamam. Diğerini de içeri atarsam. İçeri gir lan. İçeri gir. Tamam. Diğeri solda. Solda gördüm onu. Sakin ol Burak. Sakin ol. Tek başına adam. 1 vs 4 geliyor ya. Tamam. Thompson halledersin bunu. Şuraya bir hemen 1 vs 4 tertemiz canlar. Tertemiz ama o geriye kaçmasaydım bence orada ölürdüm. Yani en iyi pozisyonu kendime yaratmaya çalıştım bu 1 vs 4'te. Sizler de eğer ki hani böyle şeyler kapmak isterseniz diye konuşuyorum. Zaten bilenleriniz vardır da. Şimdi alanın ucundayız. Alan nereye kapatıyor? Rozhok tepesine doğru sanki kapatacak gibi duruyor da. Hatırlarsanız biri bize sıkmıştı. Gördüm ha. Vallahi gördüm. Bakın ta orada. Buradan o da bana denk getiremez kolay kolay. Ben denk getiririm ama birader. Saçma olan şu, aracımız arkada ya. Onu bence gidip alalım ya. Bence gidip alalım. O araçla buradan çıkmamız daha mantıklı olacak. Enerji basarız. Var 3 tane enerjimiz. Mermi bakımından da fena değiliz yani. Oyun sonunu görebiliriz ve win alabilirsek alırız yani. Mermi bakımından sorun çıkacağını düşünmüyorum. Aha. Oğlum nereye gitsem hemen yakalıyor la bu herifler de. Tek değil gibi ha bence bu adam.
Arkadaşlar niyeyse böyle iki kişi olduklarını düşünüyorum da. Bir bakalım bu açıdan bir şey yapabilecek miyiz? Yapamazsak ona göre bir şeyler de deneyeceğiz ama. Hadi Burki. Of güzel ise. Direkt yere yattı da. Şu aracının tekerleğini aldım. Tam bir tanesi alması yeterli olur. Rozon iç tarafları da dolu olabilir. Bir bekleyelim ya. Alan bir kapanmaya şey olsun, ona göre hareket edeceğiz. Oha adam ne yapıyor lan? Adam şuraya kadar gelmiş. Render bug'ından gözüküyordu muhtemelen. Dur bakayım. Tamam oradasın. Bir göster bir daha. M24'de olan herif bu değil ha bu arada. Onu söyleyeyim de M24'te adam birini indirdi. Tamam sisledin orayı, okey. Başka planı var. Kafası hala gözüküyor mu diyeceğim. O ağacın bir parçası mı? Kardeş. Vallahi anlayamadım da. Buggy'ye bindi. Hayır. Kötü bir sprey değildi bu arada. Kimse kötü demesin. Sadece denk gelmedi diyelim. Aha. Burada. Tam şu açıda bir yerde. Hatta o binada lan. Mı? Burada sanki bir şey oynadı da arkadaşlar. Daha arkada da olabilirler. Alanın gelmesine son 6 saniye. Senin diğer tekerleği de alayım da kardeş. Sen rahatlayıver. Bakalım alanı nereye çekecek? Tepeye doğru çekiyor. Artık buradan araçla hareket etmenin bir mantığı yok. Arkadaşlar o herif orada birileriyle kapışmaya başladı. Şurada bir durdum. Yani öyle saçma sapan bir yerden adam çıkmazsa denizin içinden falan. Kötü bir yer değil burası da. Sadece alanın içerisi de değil ve biri beni gördü mü? Görmediyse. Allah'ın aşkına HS gitti ya. HS gidiver be oğlum be. Yerimi de belli ettim küçükten de. Yapacak bir şey yok valla. Direkt marketin olduğu binayı mı alsam diye düşünüyorum şu an. Ya da öyle yapmayalım. Adım adım ilerlemeye devam edelim arkadaşlar. Mesela şurası alan içerisinde sayılır ya da şu bina. Bu bina daha iyi olabilir ama. Az önceki bombanın patladığı sesin geldiği yer de orası gibime geldi. Evet. Susturuculu biri deniyor oradan. Arkadaşlar. Susturuculu biri deniyor oradan. O zaman ben bir şu binaya gireyim. Bakalım o herifi indirirsem yerine çökerim. Ama nasıl indireceğim? Bakmaz ki bu adam. Kesinlikle bakmaz yani. Yani bir tanesinde MG var. Tek sıkıntılı herif o gibi geliyor bana. Şurada açıkta. Bir daha göster. Sayı azalıyor. Alan da geliyor. Benim bir planım var. Şu çatıya. Arkadaşlar harbiden diyorum. Şu çatıyı alacağım. Tamam.
Bu herifler beni göremez diye tahmin ediyorum. Aha. Orada yerde yatıyorlar. MG'li adam. Hayır. Nasıl oldu lan bu? Arkadaşlar nasıl oldu bu? Şu aynı ekipteymiş ya. Bu neyle sıktı yemin ediyorum anlamadım bile. Diğerini düşüremedim. Ulan ben öldükten 30 saniye sonra bitti maç. Yemin ederim var ya böyle bir şey yok. Neyse. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Belki bu polis istasyonu videosunun part 2'si yine part 3'ü olur herhalde. Yani bir kere yapmıştık. İstiyorsanız gelir yani. İzlemeye devam etmek isterseniz sağ üst tarafa bir challenge oynatma listesi bırakacağım. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Ya da sizlere özel sol tarafta çıkan bir video olacak. Ona da gidip bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.